Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Slither.io'nun 3. bölümüyle karşınızdayım. Bayağı sardım bu oyuna, güzel oyun. Bayağıdır oynuyorum. Başlayalım bölümümüze yine. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar dövme yaptım buraya. Güzelse yorumlara yazarsınız. Ya koluma yaptım. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Böyle arkadaşlar. Neyse. Oyun oynayalım arkadaşlar. Yoruma yazarsınız güzelse. Güzel. Hemen şu yemleri alayım. Şerefsiz. Şerefsiz. Allah seni alsın. Olmadı, yapamadım. Oha. Beni yesin. Oh süper. Oh oh oh. Yemlere bak. Sen benim yemimi aldın değil mi şimdi? Ben seni alacağım. İçime çekeceğim seni. Of. Arkadaşlar başka oyunlar isterseniz diye yorumlara yazın. Oyunları, yani istediğiniz oyunları yükler, oynarız beraber. Slither.io videolarına da yani sardım. Aslında videoyu değil, Slither.io'ya sardım bu ara. Güzel oyun yani. Başta pek beğenmemiştim. Güzel oyunmuş. Ya onun yemini alayım derken neyse. Ya ne yapıyorum ben? Yemi alamadım. Kontroller çok berbat.
Buradan oyunun yapımcısına sesleniyorum. Kontrolleri düzeltin. Al işte. Oyunun yapımcısı kontrolleri düzeltin. Agario'daki gibi güzel olsa kontroller mesela. Oyun güzel. Agario'nun da kontrolleri çok iyiydi mesela. Onu çok severdim. Bayağı da güzel oyundu. Arkadaşlar bir ara birinci olmuştum bu oyunda, sıralamaya girdim. Süper oldu. Belki bu bölümde olurum. Belli olmaz. Neyse. Ne salak adamlar var lan. Ah be! Neden çok yapmamışız? 1249. Çok uzun gözüküyordu ama. Onu yiyecek misin şimdi? Hadi be. Oha. Güzel. Arkadaşlar böyle yorumlara bakıyorum bazen. Saçma sapan kötü şeyler yazanlar oluyor. Onları takmıyorum. Adam gibi izlemek isteyenler gelsin. Gelsin dedim, izlesin. Canlı yayın yapıyormuş gibi konuştum. Allah belanı vermeye. Bunu bayağı oynadım bölümde. Oh! Alamadım, alamadım, alamadım. Bayağı da aldım ama. Güzel. Dönüp alsam var, orada kalmış mıdır acaba? Almış lan, almamış kimse. Güzel. Seni içime alacağım şimdi. Ulan! Güzel.
Kontrollerden dolayı bir an çok şaşırdım. Arkadaşlar bu bölümden sonra bir Clash Royale videosu çekmeyi düşünüyorum. 6. arenaya yükseldim. Bu büyücüsünü almak istiyorum ama havanı açtım. Normal bir şey. Açmam gerek zaten de kullanmıyorum. Çok kötü bir şey. Berbat yani, beğenmiyorum. 6. arenadaysanız kullanmayın derim varsa. 3000 yaklaşık olarak 3000. 3000 tam. Sıralamaya girmeden oyunu bırakmayacağım. Oyunu bırakmayacağım. Bölüm yani videoyu kapatmayacağım. Şimdi içime of. Şunları içime alabiliriz ama aldım onu, süper. 4100 çok güzel. Sıralamaya az kaldı. Şu anki kadar yapayım. Hadi. Şunu içime alayım. Şunu yiyelim. Tamam, bende bu. Güzel. Yedik bunu. 5000. İyi. Az kalmış. Şöyle içime birilerini alayım da. Birilerini alayım içime.
Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptım. Oyunun yani bölümün dibine kadar çıktım. En yukarı çıktım. Gireyim dedim, yandım oraya. Hayvan kadar olmuştum. Bir sorun çıktı. Pardon arkadaşlar. Geri geldim. Neyse. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.